Daracık vadide kurulmuş şehir, Ortadan ikiye ayırmış nehir. Hangi devirleri gördü kim bilir? Sırrını çözmeye çok kafa yordum. Tarihin ciltlere sığmaz Bayburt'um. Hicrani, Celali ağlar baban var. Başucunda yatan Şehit Osman var. Bayburtlu Zihni'ye ait şu mezar. Maziye dalarak hayaller kurdum. Destanlar diyarı Gazi Bayburt'um. Tarihin destandır,halkın kahraman. Kop dağında vurdun Moskof'u yaman. Devleri devirir sendeki iman. Daha nice asker bekliyor ordum. Genç Osman nesli, yiğit Bayburt'um. Köylerin incidir, merkezin elmas. Ata yadigarı, emsalsiz miras. Misafirperverlik Bayburtluya has. İçli kete yedim, başak savurdum. Şirin bir köyünde güzel Bayburt'um. Yazın çiçeklerin, kışın da karın. Dillere destandır yontma taşların. Yanık türkülerin, hele de barın. Halaylar çekince döküldü kurdum. Davul zurnasıyla meşhur Bayburt'um. Yemeklerin bir hoş, lavaşın özel, geleneğin eşsiz, adetin güzel. Sana türkü olsun yazdığım gazel. Çoruh bestelesin, sen söyle yurdum. Onu gurbet ele salma Bayburt'um. Abdülvahap Gazi bakar tepeden. Unutma Bayburtlu, o senin deden. Soğanlı yükselir hayli öteden. Cemaline bakıp öylece durdum. Seyrine doyulmaz, inan Bayburt'um.
Sinende buluşmuş dağ ile ova, pırıl pırıl güneş, tertemiz hava, kesme çorba mantı, galacoş tava, gözümü, gönlümü sende doyurdum. Sevdiğim her şeyim, canım Bayburt'um. Sevdiğim her şeyim, canım Bayburt'um. Bayburtlu, örfe geleneğe bağlı bir yöre, asla benliğinden caymaz Bayburtlu. Farklıysa adetin, bilmezsen töre, herkesi hemşeri saymaz Bayburtlu. Bayburt vilayeti çok genç yaşında, altmış dokuz yazar her bir taşında, hikaye dinlerken tandır başında, top patlasa bile duymaz Bayburtlu. Birkaç yemeğini söyleyeyim sana, erişte, galacoş, eşki lahana, yahniden, kuymaktan doldur sahana, öyle bir tabakla doymaz Bayburtlu. Gada, bibi, emi, ilginç şivesi, cameş katırı var yoksa devesi. Bin kişi gelse de sönmez hevesi, misafir etmeden koymaz Bayburtlu. Ramazan ayında meşhur on beşi, yazın çayırlarda boğa güreşi, yetmiş beşlük nene çevirir teşi, yünlülerden başka giymez Bayburtlu. Yüzük kimde söyle, yersen şamarı, daha bilmem nice var oyunları. Buzun üstünde de oynasa barı, şaşırır kalırsın kaymaz Bayburtlu. Toprakla yoğrulan, toprakla yoğrulan buğday unuyuz. Güzel yöremizin tam tutkunuyuz. Yiğit Genç Osman'ın, Yiğit Genç Osman'ın öz torunuyuz. Sanmayın canına kıymaz Bayburtlu. Sanmayın canına kıymaz Bayburtlu.
Elveda Bayburt'um. Hüzünlü bir Eylül, mevsim sonbahar. Sıladan gurbete yolculuğum var. Çökmüş yüreğime dağ gibi afkar. Şu yüce dağlara sığmaz ki derdim. Elveda Bayburt'um, elveda yurdum. Artık Çoruh'unda yüzmeyeceğim. Şehit Osman'ın da gezmeyeceğim. Nasıl dayanacak, nasıl dayanacak bilmem yüreğim. Resmine bakıp da öylece durdum. Elveda Bayburt'um, elveda yurdum. Bir meçhul yoldur ki sonu gurbet el. İnsanlar yaprakmış, hayat ise yel. Unutma, unutma yurdunu, ara sıra gel. Bu elim hicranı kadere yordum. Elveda Bayburt'um, elveda yurdum. Bu elim hicranı kadere yordum. Elveda Bayburt'um, elveda yurdum.